إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
بشرعه
Nakilkürsüsü.com.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve temmu teslim ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Muhterem kardeşler, Rabbim oruçlarınızı kabul buyursun. Kılmış olduğunuz namazlarınızı kabul buyursun. Ve bu Ramazan ayını en güzel şekliyle geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşler, Allahu Teala bizlere çok fazla nimetler vermiştir. Ve bizlere verdiği nimetlerden bir kısmı kullanmış olduğumuz organlarımızdır. Mesela gözler vermiş, onlarla görüyoruz. Kulaklar vermiş, onlarla işitiyoruz. Burun vermiş, onunla kokluyoruz. Kalp vermiş, onunla hissediyoruz. İnancımız kalbimizde. Ve bütün organların da emiridir, emiri konumunda. El vermiş, onunla tutuyoruz, ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Ayak vermiş, onunla yürüyoruz. Ve sair vermiş de vermiş. Allahu Teala çok nimetler vermiştir. İşte vermiş olduğu bu nimetler mümin isterse hayır yollarında kullanır ve Allah'ın rızasını kazanır. İsterse de şer yollarında, kötü yollarda kullanır ve bu nimetler nikmete dönüşür, azaba dönüşür, felakete dönüşür. Allah korusun insanı cehenneme sürükler. Nasıl ki birçok nimetin güzel yönü varsa, haddini aştığı zaman da kötü yöne de dönüşebiliyor. Mesela su başlı başına büyük bir nimettir. Ama bir insan suda boğulabiliyor. Mesela elektrik büyük bir nimettir. Onu güzel istihdam etmezsen elektrik seni çarpsa seni öldürür. Rüzgar mesela Allah'ın büyük bir nimetidir. Eskiden gemiler rüzgarlarla eserlerdi. Yani hareket ederlerdi. Ya da mesela değirmenler var, elektrik üreten rüzgarlarla çalışıyor. Rüzgarların çok faydaları vardır. Yani tabiatın dengesinde çok büyük rolü vardır. Ama bu rüzgar haddini aşacak olsa felaketler getirir, kasırga olsa evleri devirir, insanları katleder. Yağmur çok büyük bir nimettir. Ama sele dönüşecek olsa insanlara felaket getirir. İşte her bir nimetin şerli olan, felaket olan yönü de vardır. Aynı zamanda Allah'ın bizlere vermiş olduğu bu organların da şerli olan yönleri vardır.
Gözlerin, kalbin, işte dilin, azaların, elin, ayağın vesaire organların. O sebeple Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam Tirmizi ve İmam Ebu Davud'un rivayet ettiği hadiste şöyle dua edermiş ve bu duayı da bizlere öğretmiştir. Allahümme inni a'udhu bike min şerri sem'i ve min şerri basari ve min şerri lisani ve min şerri kalbi ve min şerri meniyyi. Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve menimin şerrinden sana sığınıyorum diye Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua edermiş. Bu beş şeyi sayıyor Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ım kulağımın şerrinden, kulağın nasıl büyük bir nimet yönü varsa biz bununla işitiyoruz. Güzel olan şeyleri işitiyoruz, Kur'an-ı Kerim'i işitiyoruz, nasihat işitiyoruz. Hayatımızı kolaylaştıracak birçok şeyi işitiyoruz. Eğer ki kulaklarımızı haramlara açacak olursak, yani gıybet işitecek olursak, müzik işitecek olursak, iftira işitecek olursak, fuhşiyat sözleri, münkerat vesaire haram olan şeyleri işitecek olursak, bu bizi helaka götürecektir, fesada götürecektir. O sebeple kulağın da şerri vardır. Nasıl ki hayırlı yönü varsa, şer yönünde de istihdam edilir. O sebeple Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbi o kulağımın şerrinden sana sığınıyorum. Yani senin koruma altına giriyorum, sen beni koru, sen beni muhafaza eyle. Yani bu organlarıma karşı sen korumazsan, muhafaza etmezsen ben koruyamam. Koruma senin elindedir. Sen sevdirirsen bir şey severim, buğz ettirirsen buğz ederim. Sen muhafaza edersen muhafaza olurum ama muhafaza etmezsen muhafaza olamam. Çünkü ben aciz bir kulum. Ve biz acziyetimizi itiraf etmemiz lazım. Gerçekten bizler aciziz. Çok aciziz, çok zayıfız. Güçlü olan Allah'tır Celle Celaluhu. O sebeple her zaman her ihtiyacımızda Allah'a yöneleceğiz. Ve a'udhu bike min şerri basari diyor. Gözümün şerrinden ya Rabbi sana sığınıyorum. Nasıl ki gözün büyük bir nimeti varsa, eğer ki haram olan yollarda da kullanılacak olsa, yani harama bakmış olsa, kadınlara baksa mesela, işte kötülüklere baksa, tecessüs etse, Müslümanların ayıplarını araştırıp, yani ayıp olan yönlerini böyle araştırarak baksa, gözünü haram olan, münker olan yerlerde kullanacak olsa, o zaman o gözü de onu helake götürür.
Üç yerde istihdam edilir göz ve kötü yerlerde istihdam edilebilir. Bir, haram olan bakışlarda istihdam edilir. Yani şer'an helal olmayan kadınlara bakmanla istihdam edersin, bu seni helake götürür, masiyete götürür, günahlara götürür. İkincisi, kibir gözüyle insanlara bakarsın, üstten bakarsın, hareketlerinle, tavırlarınla, konuşmalarınla, bakışlarınla kibir olur sende, Allah korusun bu kibir seni helake götürür. Tıpkı şeytanı helake götürdüğü gibi. Üçüncüsü de hakikatları göremezsin, hayvani bir gözle bakarsın her eşyalara. Yani ibret gözüyle bakmazsın. Allah sana her şeyi yaratırken aslında ibret alman için de yaratmıştır. En basitinden bir meyveyi bile ele aldığımız zaman ona ibret gözüyle bakabiliriz. Allah'ım sen bu meyveyi ne kadar güzel yaratmışsın. Ne güzel kokusu var, ne güzel şekli var, ne güzel tadı var. Kupkuru olan topraktan nasıl oluyor bu güzel tatla nasıl yetişmiş bu meyve? Bakıyoruz ki rengarenk meyveler, çiçekler, ağaçlar ve dünyada her yaratılan şey aslında çok muazzam olarak yaratılmış. Bütün bunlara ibret gözüyle bakabiliriz ya da sırf nefsimizi tatmin etmek için hayvani gözle de bakabiliriz. O sebeple gözümüz nerede istihdam ettiğimiz önemlidir. Gözün şerli olan yönü vardır. Bunun şerrinden de Allah'a sığınmamız gerekiyor. Dil çok büyük bir nimettir. Tat olan kimseye baktığımız zaman bu dilin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlıyoruz. Ama kötü yolda istihdam edecek olsak bizi helake götürür. Yani yalan söylesek, gıybet etsek, nemime yani dedikoduyu taşısak, iftira atsak, küfretsek, haram olan, fuhuş olan sözleri sarf etsek, Allah korusun küfür sözlerini sarf etsek bizleri cehenneme sürükler, azaba sürükler. Ve birçok insanı cehenneme sürükleyen de nedir? Dilidir. Muaz soruyor, ya Resulullah, bizler konuştuklarımızdan sorumlu olacak mıyız? Annen seni kaybetsin diyor. Sekiletke ummuke ya Muaz. Annen seni kaybetsin ey Muaz. Ve hel yekubbu'n nase ala vucuhihim ev ala menahirihim illa hasaidu elsinetihim. İnsanların birçoğunu diyor cehenneme yüzüstü fırlatan, cehenneme götüren bu dillerinin topladığı değil midir? Dillerinin konuştuğu değil midir? Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir kadından bahsediyorlar. Ya Resulallah, bir kadın var, gündüzlerini oruçla, gecelerini de kıyam ile geçiriyor. Çok abide bir kadındır diyorlar. Ama diyorlar komşusuna eziyet ediyor. Diliyle eziyet ediyor.
Diliyle komşusuna ne yapıyor? Rahatsızlık veriyor, eziyet ediyor. Aleyhisselatü Vesselam ne diyor onun için? Hiye finnar diyor. Ateştedir o. Onun orucu, onun o takvası, onun o ibadeti onu kurtarmayacaktır. Çünkü diliyle eziyet ediyor. Komşusuna eziyet ediyor. Yani dil çok önemli bir organdır. Yani basit bir şey değildir. Böyle dil deyip de geçmemek lazım. Ne olacak ki ben işte 3-5 kelime konuştum da ne oldu? Halbuki Aleyhisselatü Vesselam diyor sizden biriniz bir söz söyler, o sözün nereye varacağını tahmin etmez diyor. Yani dikkat etmez diyor. Allahu Teala o söz sebebiyle onu 70 sene cehennemde yakar diyor. Basit bir şey değildir yani. O sebeple yani Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde de diyor men yadman li ma beyne lihyeyhi ve ma beyne ricleyhi adman lehu'l cennet. Kim iki dudağın arasını ve iki bacağının arasını garantilerse, haramlardan korursa, yani dilini ve fercini, avretini haramlardan korursa ben de ona cenneti garanti ederim diyor. Bu kadar önemlidir. Evet. Ve a'udhu bike min şerri kalbi diyor. Kalbimin şerrinden de ya Rabbi sana sığınıyorum. Kalp bütün organların nesidir? Kralıdır. Kalp emreder, organlar da amel eder. Hani diyor ya bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam, Ela ve inne fil cesedi mudga. İyi bilin ki bu vücutta, bu cesette bir et parçası vardır. İza salahat salahal cesedu kulluhu ve iza fesedet fesedel cesedu kulluhu. Eğer o ıslah olursa, düzelirse bütün vücut da düzelir. Eğer o ifsad olursa, kötü olursa bakıyorsunuz bütün vücut da ifsad olur. Ela ve hiyel kalp diyor. İşte iyi bilin ki o et parçası da kalptir. Gerçekten kalp iman ile dopdolu olursa, ihsan ile, takva ile dopdolu olursa gözüne de sirayet eder, diline de sirayet eder, eline de sirayet eder, ayağına da, vücuduna da, bütün ameline sirayet ediyor. Takva olarak yaşıyor. Ama kalpte fesat varsa, kalp kötüyse, işte bencillik var, haset var, kin var, kibir var, işte Allah'a karşı suizan var, İnsanlara yüksek işte gözle bakmak vardır vesaire, çok kötü hasletler var. İşte bu kötü hasletlerle dopdoluysa o kalp, bakıyorsunuz ameline de yansıyor, çok kötü bir şekilde yansıyor. O sebeple bu kalbin ya Rabbi ben hakim olamam, sensin sevdiren, sensin tezkiye eden, sensin koruyan ya Rabbi bunun şerrinden de sana sığınıyorum diye Aleyhisselatü Vesselam dua eder. Bir de son olarak da وَاَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَنِيِّ diyor. Menimin şerrinden de sana sığınıyorum.
Yani ya Rabbi beni zinaya düşmekten, livatalık yapmaktan, haram ilişkiler yaşamaktan, beni cehenneme sürükleyecek olan, senin gazabına sürükleyecek olan bütün o fuhşiyattan, kötü amellerden de beni muhafaza eyle. Çünkü bu meni eğer helal yolda kullanılacak olursa belki salih evlatlar Allah nasip edecek, ona sadakayı cariye olacak. Ama kötü yolda kullanılacak olsa nedir? Zinadır. Bir kadını ifsad etmedir, onun neslini de ifsad etmedir. Ve bütün o kadının bütün sülalesine de ar getirmedir. Yani bunun akabinde çok büyük şerler vardır. İnsan 5 dakikalık zevki için bir ömür boyu böyle çile, belki çile olarak yaşayacağı ve ahirette de bir sürü belki cehennemde yanacağı böyle bir haram işleyebiliyor. Yani ufak kısa müddetli bir zevk adına insanoğlu bu kadar cahil olabiliyor. Biraz kendisini tatmin etmek için affedersiniz zina yapar veya da livatalık yapar, ne yapar? Hem kendisini hem başkasını ifsad eder, Allah korusun dünyasını ahiretini yıkabiliyor. O sebeple bunun da çok büyük şerri var. Bunun şerrinden de Allah'a sığınmamız gerekiyor. Nasıl ki bütün bu organlarda büyük nimetler varsa bunlarda bir de şer olan yön vardır. Ya Rabbi bizleri bunların şerrinden bizi muhafaza eyle, bizleri koru, bizlere yardımcı ol diye sürekli dua etmek lazım. Özellikle de bugünlerde Rabbim bunların şerlerinden muhafaza eylesin. Bunları salih yollarda, güzel yollarda kullanmayı cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.